Şimdi sevgili arkadaşlar, bu bölümdeki soruları çözmeden önce biraz bilgi vereceğim mutlak değerle alakalı. Arkadaşlar mutlak değer x ile mutlak değer eksi x'in birbirine eşit olduğunu unutmayın. İsterseniz ispatını yapalım. Mutlak değer 6 ile mutlak değer eksi 6 bakın birbirine eşittir. Her ikisi de 6'dır. Doğru mu? Şunu unutmayalım. Mutlak değer x eşittir mutlak değer eksi x. Güzel. İkinci durum şu bilmemiz gereken. Mutlak değer x çarpı y arkadaşlar aynı zamanda mutlak değer x çarpı mutlak değer y'ye eşittir. Ne demek bu? Mutlak değer 3 çarpı x, yani 3x dediğimiz zaman siz bunu şöyle yapabilirsiniz. Mutlak değer 3 çarpı mutlak değer x, o da eşittir bakın 3 olarak çıktı. 3 çarpı mutlak değer x şeklinde yazabilirsiniz. Aynı şekilde eksi 4 x diyelim mutlak değer içerisinde. Siz şöyle yazabilirsiniz. Mutlak değer eksi 4 çarpı mutlak değer x. Bunu da dışarı nasıl çıkarırsınız eksi 4'ü? 4 olarak 4 çarpı mutlak değer x şeklinde yazabilirsiniz. Yine çok önemliydi. Bir önemli şey de şu arkadaşlar. Mutlak değer x eksi y eşittir mutlak değer y eksi x. Ne demek bu? Siz eğer mutlak değer x eksi 2 alırsanız aynı zamanda bu mutlak değer 2 eksi x'e eşit. Bunlar ikisi birbirinin aynısı arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bunu nerede çok kullanıyoruz mesela? Atıyorum 3x eksi 6 dedim size. Bunu şöyle kullanacaksınız. Daha doğrusu şuradaki kural oldu bu. Mutlak değer içerisinde 3 çarpı x eksi 2 değil mi? Bu 3'ü dışarı çıkarabilirsiniz. Mutlak değer 3 çarpı mutlak değer x eksi 2. O da nedir? 3 çarpı x eksi 2. Ama diyelim ki artı 2 eksi x'li bir şey var mutlak değerli. Siz bunu şöyle de yazabilirsiniz. 3 çarpı mutlak değer 2 eksi x. Buna da benzetmiş olalım. Anlaşıldı mı? Bizim için bunlar çok önemli. Bakın tekrardan gösteriyorum. Şu kural x çarpı y'yi ayırmamız, bir de işaret değiştirerek yazabilmemiz. Bu üçü bu bölümdeki sorular için çok çok önemli diyorum. X eşit değildir 0 olmak üzere mutlak değer x bölü mutlak değer eksi 2x artı mutlak değer 2x bölü mutlak değer eksi x ifadesinin sonucu nedir? Şimdi arkadaşlar ben mutlak değer x'i bölü mutlak değer eksi 2x derken buradaki eksi 2x'i nasıl yazabilirim? Şöyle yazabilir miyim? Eksi 2x'i şöyle bir daha göstereyim. Şöyle yazabilirim. Mutlak değer eksi 2 çarpı mutlak değer x. Eksi 2'yi de dışarı çıkardım bakın. 2 çarpı mutlak değer x şeklinde yazabilirim. Hemen geldim yazdım. 2 çarpı mutlak değer x. Artı Buraya geliyorum. 2x. 2x hemen şöyle göstereyim burada. Ben bunu mutlak değer 2 çarpı mutlak değer x şeklinde yazabilirim. 2 dışarı çıktı. 2 çarpı mutlak değer x oldu. Getirip onu da yazıyorum. 2 çarpı mutlak değer x. Bölü mutlak değer eksi x'in yerine bakın. Direkt mutlak değer x yazabilirsiniz. Nereden geldiğini göstermek için bir daha yazıyorum. Eksi 1 çarpı x'tir aslında bu. Bunu da ben mutlak değer eksi 1 çarpı mutlak değer x şeklinde ayırabilirim çarpı konumundan dolayı. O da ne yapar? Burası 1 olarak çıkar. Mutlak değer x'tir derim. Bölü mutlak değer x. Bakın mutlak değer x'ler sadeleşir artık. Sadeleşti. Şimdi burada yine sadeleşti. Ne kaldı? 1 bölü 2 artı 2 kaldı. Hemen rasyonel sayılardan hemen toplayalım. 2 kere 2 4, 1 daha 5. Demek ki ifademizin sonucu 5 bölü 2'dir diyorum. X eşit değildir 1 olmak üzere mutlak değer 2x eksi 2 bölü mutlak değer x eksi 1 artı mutlak değer x eksi 1 bölü mutlak değer 4 eksi 4x ifadesinin sonucu nedir? Şimdi bakın neden burada eşit değildir 1 diyor? Şundan dolayı 1'i paydadaki değere yazdığınız zaman payda 0 oluyor ve tanımsız oluyor. Onun için hatta 0 bölü 0 oluyor değil mi? Belirsiz oluyor. Bundan dolayı arkadaşlar x eşittir 1 olmak eşit değildir 1 olmak üzere ifadesini vermek zorunda. Şimdi gelelim çözümümüze. 2x eksi 2 var. Burada x eksi 1 var. Benzetelim 2x eksi 2'yi. Hemen geliyorum. Mutlak değer 2x eksi 2. Hemen iki parantezini aldığım zaman x eksi 1 oldu bakın. Çarpı konumda olduğu için ayrı parantezlerde yazabilirim. Mutlak değer 2 çarpı mutlak değer x eksi 1. 2'yi de dışarı çıkardım. 2 çarpı mutlak değer x eksi 1. Bunu buldum. Hemen geliyorum, diyorum ki 2 çarpı mutlak değer x eksi 1'e eşit bölü mutlak değer x eksi 1. Artı buraya gelelim. Mutlak değer x eksi 1 var yukarıda. Mutlak değer x eksi 1 var. Aşağıda ne var? 4 eksi 4x var. Hemen diyorum ki 4 parantezini alayım ben bunu. 4 parantezini alınca 1 eksi x elde ettim. Hemen bunu ayırabilirim. Mutlak değer 4 çarpı mutlak değer 1 eksi x. 4'ü dışarı çıkardım. Çarpı mutlak değer 1 eksi x. Mutlak değer 1 eksi x'i arkadaşlar işaret değiştirebiliyordum. Yani x eksi 1 olarak yazabiliyordum, hatırlayalım. Ne oldu? 4 çarpı mutlak değer x eksi 1 şeklinde yazabilirim. Hemen burada sadeleşen ifadeler var bakın. Bu x eksi 1 ile burası sadeleşti. Bu x eksi 1 ile burası sadeleşti. Ne oldu bakın? Sol tarafta 2 bölü 1 artı sağ tarafta da 1 bölü 4 kaldı. Yani aslında 2 artı 1 bölü 4 kaldı. 4 kere 2 8, 1 daha 9. 9 bölü 4'tür ifademizin sonucu.
X eşit değil 3 ve x eşit değildir 5 olmak üzere bu ifadenin sonucu nedir? Bu sefer bakın aşağı yukarı benzetelim. Yani paydadaki değeri pay kısmına benzetelim. 12 eksi 4x. Ben diyorum ki mutlak değer 12 eksi 4x ise ben 4 parantezini aldığım zaman ne yapar o? 3 eksi x yapar. Doğru mu? Bölü ben mutlak değer x eksi 3'ün yerine ne yazabilirim? Mutlak değer 3 eksi x yazabilirim. İşaretlerini değiştirebilirim değil mi? Neydi? Mutlak değer a eksi b eşittir mutlak değer b eksi a. Bunlar birbirinin aynısı aslında. Artı geldim yukarı yine 3 parantezini alıyorum bu sefer. 3 parantezini aldığım zaman neyi elde ettim? X eksi 5'i elde ettim. Mutlak değerimi kapatayım. Bölü 5 eksi x'i ben yukarıya benzeteyim diye ne yazabilirim? Mutlak değer x eksi 5 şeklinde yazabilirim. Bakın şuradaki kuraldan dolayı. Hemen geliyorum tekrardan. Çarpı konumunda olduğu için ben bunları şöyle ayırabilirim. Mutlak değer 4 çarpı mutlak değer 3 eksi x bölü mutlak değer 3 eksi x. Artı yine çarpı konumunda olduğundan dolayı ben bunu mutlak değer 3 çarpı mutlak değer x eksi 5 şeklinde ayırabilirim. Bölü mutlak değer x eksi 5. Bakın şurada 3 eksi x'leri sadeleştirdim. Burada da x eksi 5'leri sadeleştirdim. Ne kaldı? Burada sadece mutlak değer 4 kaldı. O da 4'tür. Burada da sadece mutlak değer 3 kaldı. O da 3'tür. 4 artı 3 işleminin sonucu nedir? 7 diyoruz. X eşit değil 0, y eşit değil 0 ve x eşit değildir y olmak üzere ifadesinin sonucu nedir? Şimdi ben burada 2x'i şöyle yazabilirim. Hemen altına tam yazayım, hızlı olsun bu sefer. 2 çarpı mutlak değer x şeklinde yazabilirim. Bölü mutlak değer x. Artı ben bunu nasıl yazabilirim? Mutlak değer eksi 5 çarpı mutlak değer y bölü mutlak değer y. Artı bunu da 3 parantezine alayım. 3 çarpı mutlak değer içerisinde parantez açtım. Y eksi x bölü mutlak değer x eksi y. Burayı da hadi mutlak değer x şeklinde göstereyim başta. Devam ediyorum. Bakın şimdi çarpı konumunda olduğu için şunlar gitti. Şu mutlak değer y'ler de gitti. Mutlak değer 2 vardı burada. 2'dir bunun sonucu. Burada mutlak değer eksi 5 vardı. Bunun sonucu da 5'tir. Artı dedim. Şurayı mutlak değer 3 çarpı mutlak değer y eksi x şeklinde yazayım. Buranın mutlak değerlerini de unutmayayım. Bölü mutlak değer x eksi y. Hatırlayalım. Mutlak değer x eksi y ile y eksi x birbirine eşitti. Bunlar direkt sadeleşti bakın. Biraz daha artık pratik çözüyorum. Ne oldu? 2 artı 5 artı mutlak değer 3'ün değeri de 3'tü. Topladığımız zaman ifademizin sonucu 10 olur diyoruz. Evet, güzel ve kaliteli bir soruyla beraberiz. X eşit değildir 3 ve x eşit değildir 1 olmak üzere ifademizin sonucu nedir diyor. Şimdi ne yapmam lazım? Öncelikle burada bir çarpanlara ayırma var değil mi? Hemen bunu çarpanlarına ayıralım.
X'e x'tir, eksi 3'e eksi 1'dir diyoruz. Bunun çarpanlarını ayırdığımız zaman bakın çapraz olarak çarpıp topladığımızda ne yapıyor? Eksi 4x yapıyor. Ortadakini veriyor. Yan yana olacak şekilde yazıyoruz. Ben burayı yazmış oldum. Mutlak değer içerisinde parantez açtım. X eksi 3 çarpı x eksi 1'dir diyorum. Burayı yakaladım. Şimdi yukarı gidiyorum. 6 bakın ben burayı iki parantezine alırsam, iki parantezine aldığım zaman ne olur o? Hemen şurada 6 eksi 2x'i de hepsini burada gösterelim. 6 eksi 2x. Ben bunu iki parantezine aldığım zaman ne oldu? 3 eksi x oldu. Ben bunu şöyle yazabilirim bakın, ayırabilirim. Mutlak değer 2 çarpı mutlak değer 3 eksi x. 2'yi dışarı çıkardım hemen. 2 çarpı mutlak değer 3 eksi x. Bunu yakaladım. Bir de diğerine bakalım. Mutlak değer 3x eksi 3 var. Hemen bunun yerine de bakın 3 parantezine alayım ben bunu. Ne oldu? X eksi 1 oldu. Çarpı konumda olduğu için ayırabiliyorum. Mutlak değer 3 çarpı mutlak değer x eksi 1. 3'ü dışarı çıkaralım. 3 çarpı mutlak değer x eksi 1. Hemen gelip yazıyorum yerine. 6 eksi 2x'in yerine ne yazacağım? 2 çarpı mutlak değer 3 eksi x. Çarpı 3x eksi 3'ün yerine ne yazacaktım? 3 çarpı mutlak değer x eksi 1. Bölü aşağıda ne bulmuştuk bakın çarpı konumda bunları da ayırabilirim. Mutlak değer x eksi 3 çarpı mutlak değer x eksi 1. Bakın mutlak değer x eksi 1'ler sadeleşti. Mutlak değer x eksi 3 ile 3 eksi x'in değeri aynıdır. Bunlar da ne olur? Sadeleşir. Bakın onu da hemen ispatını yapalım. Mutlak değer x eksi y eşittir mutlak değer y eksi x'tir kuralımız. Onu da hatırlatalım hemen. Mesela 4 eksi 1 eşittir 1 eksi 4 sağlıyor değil mi? Demek ki böyle bir kural var. Aynı mantıkla bizimki de 3 eksi x, diğeri x eksi 3. Bunlar birbirinin aynısı. Onun için sadeleşti. Ne kaldı? 2 ve 3 kaldı. 2 kere 3 6'dır diyoruz. Bu da bizim işlemimizin sonucu.